Özel Sevgi Çocuk Tıp Merkezi'ndeyiz. Aksaray'dayız. Hocamızla bir söyleşi yapacağız şimdi. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Sohbete geçmeden sizi kısaca şöyle eğitim hayatınızda ve geçmiş tecrübelerinizden bir kesit alırsak seviniriz.
Evet, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Aksaray'ımıza. Ben Doktor Kemalettin Demirtaş, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. 1995 yılında Kars Kağızman'da meslek hayatımıza başladık.
Güzel. Şimdi klinikte özel çalışmalara imza atıyorsunuz. Şu anda havalar ısındı. Çocuklarımızda ister istemez bazı hastalıklar ön plana çıkıyor. Önce ondan kısaca bir bahsedelim. Sonra teknik konulara geçeceğiz. Ebeveynler bu süreçte neye dikkat etmeleri gerekiyor? Bir de nelerle karşılaşıyorsunuz şu süreçte hocam?
Evet, yaz dönemindeyiz. Yaz döneminde tabii havaların sıcak olması, dışarıda gıdaların beklemesi, çocuklarımızın havuz ve suyla çok temas etmesi, dondurma demeyelim de dondurma benzeri meybuz dediğimiz böyle buzlu gıda boyasıyla hazırlanmış yiyecekleri çok tüketmeleri nedeniyle ishal kusma vakalarını şu anda çok fazla görmekteyiz. Yine zamansız güneşte uzun süre kalmaları sonucu güneş çarpmalarıyla buna bağlı ateş kusmalarla çok karşılaşıyoruz. Yine beta enfeksiyonu dediğimiz bu buz dediğimiz dondurmaları çok soğuk tüketmeleri ve sık tüketmeleri nedeniyle yüksek ateş ve boğaz enfeksiyonlarını şu anda çok sık görüyoruz.
Evet, ebeveynlerimiz çocuklarına dikkat etsinler o zaman.
Evet, evet.
Bu tarz kendine zarar verecek şeylerden uzak tutsunlar.
Evet, kesinlikle.
Şimdi kliniğimizde gözle ilgili bir çalışmanız var ama teknik olarak da çocukları böyle ürkütmeden çok onlara hani işi daha güzel, tatlı bir dille götürmek adına yaptığınız o sistemi bir anlatır mısınız hocam?
Evet. Evet. Kliniğimizde çocuklarımıza 6 aydan itibaren göz taraması yapıyoruz. Aslında bu Avrupa'da çok yaygın kullanılan, Avrupa'da tüm aile hekimlerinde, çocuk doktorlarında bulunan ve 6 aydan sonra göz taraması olarak yapıp bir bozukluk tespit ederlerse bu cihazın ölçtüğü dökümde göz doktoruna o şekilde yönlendiriliyor. Böylece de çocuklarımızla ilgili göz doktorlarının yoğunluğu da azalmış oluyor. Çünkü çocuklar çok hassas ve göz doktorlarının cihazlarında muayeneye çok yanaşmıyorlar. Ancak bu cihaz tamamen 30 saniyede müzik sesi çıkararak, çocukların ilgisini çekerek, görüntüler göstererekten fotoğraf çeker gibi çocuğumuzun gözünde bir ölçüm yapıyor. Ve miyop, hipermetrop, astigmat, göz kayması, doğuştan bir katarak var mı? Bize bir ön bilgi veriyor. Bu nedenle çocuklarımızın göz hastalıklarıyla ilgili ailelerimizin geç kalmaması için bir tarama amaçlı yaptığımız sistem.
6 aydan sonra tüm çocuklarımıza yılda bir yapılması çok önem arz ediyor.
Peki. Şimdi özellikle sünnetle de ilgili bir tekniksel çalışmanız var.
Evet.
Avrupa'da yaygın, Türkiye'de de aslında biliniyor ama çok kullanılmıyor herhalde. Siz onu buraya kazandırmışsınız.
Evet. Evet, evet. Aksaray'da 6 yıldır klips yöntemiyle çocuklarımıza sünnet yapıyoruz. Klips yöntemi avantaj olarak lokal anesteziyle 3 dakikada anatomik, estetik ve cerrahi sünnet yapma imkanı sunuyor. Ve yine aklı eren hareketli çocuklarımızda sünnette dikişli yaptığımız zaman, cerrahi yöntemle yaptığımız zaman en az 15-20 dakika sürebiliyor. Ancak biz 3 dakikada çocuğumuzun sünnetini yapıp ailesine teslim ediyoruz. Bu da çok büyük kolaylık sağlıyor ve sonuçları da normal dikişli cerrahi sünnetlere göre aynıdır.
Çocuk günlük yaşantısında hızlı o gün adapte olabiliyor mu hocam?
Evet, çocuğumuz ilk günden itibaren duş alabiliyor. Eve gittiğimiz zaman hemen ertesi gün sargı açacağız, pansuman yapacağız, krem süreceğiz diye bir işlemimiz olmuyor. Çünkü taktığımız klips, dikiş, sargı, pansuman, krem görevi görüyor. Çocuklarımız da orada bir kan, dikiş, sargı görmediği için tedirgin olmuyor. Herhangi bir travma yaşamıyorlar. 3 gün, 4 gün pipilerinde bu klips kalıyor. 4. gün geliyorlar, kontrol edip çıkarıyoruz. İşlemimiz bitmiş oluyor.
Güzel. Şimdi kliniğimizin bir de şöyle fiziki yapısıyla kadronuzdan bahsedersek seviniriz.
Evet. Kliniğimiz 2016 yılından itibaren Aksaray'ımızda hizmet vermekte ve 0 yaştan 18 yaşa kadar tüm çocuklarımızın her türlü hastalığıyla ilgili tanı, tedavi yapmaktayız. Tüm kan testleri, alerji testleri, gayta testleri yapılabilmekte ve tüm yeni gelişmeleri takip ederek Aksaray'daki kuzularımıza ve ailelerimize uyguluyoruz. Yıllardır Aksaray'dayız ve her gün portföyümüz çoğalarak, artarak gidiyor. Sebebi tüm çocukları kendi çocuklarımız gibi görerek, tüm aileleri kendi ailemiz gibi görerek, kendi çocuğumuza yapmayacağımız hiçbir tedaviyi hiç kimseye yapmayaraktan büyüyen bir aileyiz.
Evet.
Sloganımız sevgiyle kalın, sevgi şifadır diyoruz.
Güzel. Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilere. Sizi tercih eden tabii herkese buradan teşekkürlerimizi iletelim. Ebeveynlerimize özellikle. İlerleyen zamanda hocam farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
Bekleriz inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler, iyi çalışmalar.